Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kitabımızın ismi Agatha'nın Sırları. Yazarımız Ahmet Ümit, Yayın Evi Yapı Kredi Yayınları. Bu kitapta şöyle e, bir olay var. Mesela yani bir sürü olay vardı. Ben bir tanesini anlatacağım. Bir savcı var. Bu savcı bir anda ölüyor. Nasıl ölüyor kimse anlamıyor. Cinayet mi yoksa tesadüf mü? Sonra e, bir komiser aramaya başlıyor böyle. Yola çıkıyor böyle, her yeri şey yapıyor. Bir bakıyor ki mesela bir gün ona bir mektup gelmiş. Mektupta şöyle yazıyor. Diyor ki ben diyor bir kuş severim. Afrika papağanı ve- vermek istiyorum. Eğer tabii şeyin senden bir isim alacağız. İsmini be, ismimi ve beğenirsen sana iki tane papağan vereceğim diyor. Ondan sonra adam ölüyor. Şaşırıyorlar. Ee, sonra adam diyor ki altta diyor pul bıraktım diyor. Onu alabilirsin diyor. Sen maliyete girmeyesin diye. Sonra pula bakıyor. Araştırıyor laboratuvarda. Pulun üzerine e, kişiyi öldürebilecek bir madde sürmüş adam. Ona bakıyor böyle. Ondan sonra diyor ki bu ne olabilir? Savcıya bakıyor. Ee, sav demek ki diyor savcıyı öldüren kişi Afrika papağanlarını seven bir kişi diyor. Böyle geriye dönüyor bakıyor. Sonra Afrika papağanları ile ilgili gerçekten bir olay var. O adamı e, yanına gidiyor çünkü anlamış oluyor o adam öldürdüğünü. Ve ondan sonra adamın yanına gidiyor. Adam ölüm döşeğinde anlatıyor. Diyor ki ben diyor zamanında e, bir Afrika papağanım vardı. Sınırda e, böyle geçirttirmemişlerdi. O olsun dedim. Yüksekteki adamlardan aldırırım demiştim. Sonra bir baktım e, aldıramıyorum çünkü yani gittim bir baktım iki tane o papağanı da e, bir tane savcı almış. Çok sinirlendim. Ona e, dava açtım, tabii ki kaybettim. Sürekli dava açıyorum, kaybediyorum. Sonunda e, yıllarım böyle geç, geçti. Ben de e, sonunda bir iki ay önce öleceğimi öğrendim. Yaklaşık bir yıl sonra öleceğim. E, tabii Allah bilir orasını. Ondan sonra onun için ilk aklıma gelen şey savcıyı öldürmek oldu. Ee, ama eğer bunu kim anlarsa, anlayan, anlayan kişine iki tane Afrika pa- papağanı vermeyi düşünüyordum. Eğer seviyorsa tabii. Ee, sen sana soruyorum, papağanları sever misin Afrika papağanlarını diyor. Evet diyor. Uğrunda bir kişiyi öldürecek kadar olmasa da severim diyor. Sonra bu olay böylece bitiyor. Ee, kitap bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.